Hastalarımla konuşurken bazen şöyle ifadeler duyuyorum. Beynime pıhtı atmış. Veya geçenlerde doktora gittim, başım ağrıyordu, bir M R çekildi. Beyninde üç tane pıhtı çıktı. Bakın, pıhtı çok önemli bir konudur ve siz beyninizde üç pıhtıyla beş pıhtıyla sokaklarda dolaşamazsınız. M R'da şu şekilde görünür. Solda, sağda, önde, arkada, eski yeni. Pıhtılar en çok kalpten gelir. Başka kaynaklar da bulunabilir. Büyük olabilir, küçük olabilir. Ölümcül sonuçlara yol açabilir, ağır felçler yapabilir. M R çok hassas bir tekniktir ve beyinde ne varsa her şeyi gösterir. Ama her gösterdiği ciddi hastalık belirtisi sayılmamalıdır. Onların çoğu da pıhtı değildir. Peki o zaman sizde ne var? Beyninizde ne olmuş? Her zaman dediğim gibi bizim görevimiz doğru anlatmak, iyi anlatmak. Sizin de sorumluluğunuz doğru anlamak. Sağlıklı günler.